R F kumanda kodu alma devremiz. dört yüz otuz üç megahertz e, R F modülümüz var. Arduino Uno'muz var. E, burada iki numaralı pinimize e, R C Switch kütüphanesini kurduk. E, çünkü biliyorsunuz bilgisayarla birlikte bilgisayarla iletişim kuracaksanız U S B port üzerinden, yani e, seri porttan alınan bilgileri burada e, seri port ekranından okuyacaksanız bu ekrandan e, R X ve T X uçlarını boş bırakmanız gerekiyor. Yoksa hata veriyor. Bu yüzden R C Switch diye bir tane e, sanal e, R X T X sürücüsü var. Onu kurduk. Şu anda iki numaralı ucumuzdan e, alma işlemi yapıyoruz. Şöyle bir kumandamız var. Bu kumandada tuşa bastığınız zaman R X ışığının yanıp söndüğünü görüyorsunuz. E, yani modülden e, cihaza, Arduino'muza bilgi akışı oluyor. Bu ekranda da biz bu kodun ne olduğunu görüyoruz. Bu şekilde basit bir devre. Kodumuz da basit. Ee, şurada gördüğünüz kod R C Switch kütüphanesine ait. R C Switch kütüphanesinden e, sanal alıcıdan kodu alıyor. E, okuduğu zaman ekrana yazdırıyor. E, izlediğiniz için teşekkürler.